Herkese yeniden merhaba. Yepyeni bir bölümle yeniden karşınızdayız. Yetkinlik modellerini konuşmuştuk en son. Şimdi daha da kritik olan bir noktaya geldik. Bunu nasıl değerlendireceğiz? Ee, birçok kurum buna bazen gelişim diyor, bazen performans diyor ama asıl burada sormamız gereken soru şu: kimin neye ihtiyacı olduğunu ne kadar biliyoruz? Çünkü benim çoğunlukla gözlemlediğim şey, bireylerle konuşurken, çalışanlarla konuşurken yetkinlik kavramını tam olarak kendileriyle bağdaştıramamaları, tam olarak bunu anlayamamaları, bunun üzerinden gelişim yolculuklarını bazen tanımlayamamaları ya da bunu değerlendiren departmanların ya da yöneticilerin bu çalışanları bu çerçeveden etkin bir şekilde değerlendiremiyor olmaları bizim çok kritik konularımızdan bir tanesi. O yüzden bugün bu değerlendirme konusunu konuşmak istedik. Bu yetkinlik değerlendirmesi nedir? Nasıl bir süreçtir? Elif, biraz anlatır mısın bize?
Tabii. Aslında yetkinlik değerlendirme firmaların organizasyon seviyesinde yürüttüğü bir süreç. Sadece bireysel düzeyde ya da sadece pozisyon bazlı olmayı, olmayıp aynı zamanda organizasyonel yapı şeklinde de değerlendirmeler yapılıyor. E, genelde e, yetkinlikler ikiye ayrılıyor firmalarda. E, bir teknik yetkinlikler, bir de davranışsal yetkinlik dediğimiz taraf. Teknik yetkinlikler genelde işte dijital araçları kullanma, teknik süreç bilgisi, arka tarafta o bildiğimiz işi yaparken aslında kullandığımız noktalar. Bir de davranışsal yetkinlikler var tabii ki olmazsa olmazımız. İletişim, liderlik, ekip uyumu gibi yetkinlikler de davranışsal yetkinlikler olarak ele alıyoruz ama sadece bununla sınırlı değil aslına bakarsanız. Bütün aslında bu yetkinlikleri değerlendirirken, daha doğrusu işte anlatmıştık ya modelleme yaparken bizler şunlara bakıyoruz. İşte aslında firmanın kurum kültürüne bakıyoruz, firmanın organizasyon yapısına bakıyoruz, pozisyonlarına bakıyoruz. Birçok noktaya bakmak gerekiyor ki o arka tarafı, o modellemeyi iyi bir şekilde oluşturabilelim, iyi bir şekilde değerlendirmeleri sağlayabilelim. Yetkinlik değerlendirme süreci aslında çalışanların hem mevcut yetkinliklerini hem de bu yetkinliklerin işte kurumun stratejik hedefleriyle ne kadar örtüştüğünü de analiz etme süreci baktığınızda. Yani sadece bireysel değil, dediğim gibi aynı zamanda organizasyonel bir tarafı da var. Bunun için aslında öz değerlendirmelerden, yönetici görüşlerine, iş gücü analizlerinden birçok nokta, yani sektörel veriye kadar birçok kaynak birlikte kullanılıyor. Elif, burada topu sana atmak istiyorum. <laughs> Biliyorum orada arkada başka <laughs> noktalar var, onları da senden duyalım.
<laughs> Evet, e, Elif güzel bir açılım oldu. E, buna ilave olarak eklemek isterim ki oluşturduğumuz e, bu sistemde asıl amacımız, asıl istediğimiz şey bir yandan da değerlendirme sürecinde doğru gelişim kararlarını verebilmek için güvenilir bir zemin hazırlamak. Bunu nasıl yapıyoruz peki bu noktada? E, yetkinlik değerlendirmesi öncesinde her bir çalışanın bu konularda öz değerlendirme yapmasını öneriyoruz biz. E, birey kendini bu yetkinlik gereklilikleri konusunda, e, önce bir görmeli ve sonrasında bir değerlendirmeye çalışmalı ki bu sürecin şeffaflığı ve güvenini inşa etmesi açısından önemli bir nokta. E, ardından yöneticiyle birlikte bu gözlemleri ve değerlendirmeleriyle, e, süreci destekliyoruz. E, bunun yanında beceri testleri, e, işbaşı gözlemler ve hatta dijital performans verileriyle birlikte E, objektif kurum içi kaynakları da bu sürecin içerisine mutlaka dahil ediyoruz. E, bazı durumlarda üç yüz altmış derece geri bildirim süreçleriyle de farklı pe- perspektiflerden veri alarak bu, e, zemini hazırlamak üzerine çalışmalar yapıyoruz. E, tüm bunlara ek olarak da baktığımızda ki, e, buradaki kısım bizim için kritik, e, iş gücü piyasası verileri, sektörel beceri normları ve geleceğe dönük iş gücü trendlerini de analizlerimize mutlaka entegre etmeye çalışıyoruz. Çünkü, e, bir önceki sü-, e, podcast'te de konuştuğumuz gibi bu bir stratejik ve şirketi de bir yandan geleceğe hazırlayan bir, e, sistem. Dolayısıyla bunları da hep böyle, e, bir yandan düşünerek nasıl implemente edeceğimizi süreç içerisinde karar vermeye çalışıyoruz. E, yani yalnızca bugünü değil, geleceği de öngörmeye çalıştığımız bir, e, süreç bizim için bu. Ve bunları yaparken de yaşam boyu öğrenmeyi kapsayan tüm süreçleri işin içine dahil ederek, e, bu zemini hazırlamaya ve bu değerlendirmeleri yapmaya, e, özen gösteriyoruz.
E, tabii bu, hani bu kadar böyle derin bir çalışma yapınca da aslında çıktıları böyle birçok yerde kurumun işine yarar hale geliyor. Mesela, e, hani stratejik hamlesini bu bilgilerle kurabiliyor. Bireysel gelişim planlarını değerlendirmeler sonunda çıkan verilere göre şekillendirebiliyor. Aynı zamanda eğitim bütçesini önceliklendirebiliyor. Çünkü değerlendirmelerin sonunda geç-, gelişim açıkları o kadar net bir şekilde raporlanabiliyor ki o gelişim açıklarında hangi eğitimler var, kaç kişi hangi eğitim alması gerekir, tüm detaylarıyla raporlanabiliyor ve böylece eğitim bütçesi de çok rahatlıkla öngörülebiliyor ve planlanabiliyor eğitimler. Aynı zamanda stratejik bir yedekleme planını da oluşturabiliyorsunuz. Çünkü görüyorsunuz ki ekiplerinizde kimler hangi seviyede hangi işleri yapabilir durumda, hangi yetkinliklere sahip. Öyle olunca da herhangi bir ihtiyaç durumunda kimi nereye yedek olarak kullanabileceğinizi görüyorsunuz. Ve bu planı istediğiniz şekilde de gerekirse eksikleri görüp farklı kişilere bu eksikleri giderecek şekilde yeni yetkinlik atamalarıyla o kişileri de stratejinize uygun şekilde geliştirmeye devam edebiliyorsunuz. Aynı zamanda işe alım süreçlerinde de doğru yetkinlik profilleri belirleyebiliyorsunuz. Çünkü artık o kadar netsiniz ki değerlendirmeler sonunda benim nerelerde hangi yetkinlik açıklarım var ve işe alımda da ben bu yetkinlik açıklarına uygun olan kişileri kolaylıkla seçebilirim. Yani, e, iş görüşmesinde kişilerde neler beklediğimi çok rahat tanımlayabilir hale gelebilirim bu verilerin sonunda. Yani aslında yetkinlik değerlendirmesi bir bakıma kurumun gelişim yatırımlarına ışık tutan bir projektör gibi çalışıyor diyebiliriz. E, Filiz, senin Evrim Kuran'la yaptığın bir e, aslında podcast'te de Evrim Kuran'ın değindiği bir nokta vardı. Çok hani onu da burada bir böyle hatırlamak istiyorum, hatırlatmak istiyorum. E, diyordu ki hep e, kurumlarda çalışanlara verilen eğitimler ya da yapılan yatırımlar masraf kalemi olarak bütçelendirilir. Aslında bu bir hani çalışana yapılan yatırım bir masraf kalemi değil, bir yatırım bütçesidir ve siz aslında çalışana yaptığınız yatırımlarla organizasyonunuzun geleceğine yatırım yapıyorsunuz. O yüzden de değerlendirmeler çok daha kritik bir önem arz ediyor. Özellikle tabii hani biz bu podcast'te yani bazı şeylerin böyle çok net akılda kalmasını istiyoruz. Bunlardan bir tanesi de yetkinlik değerlendirmesi yalnızca eksikleri bulmak değil, kurumu geleceğe taşıyacak yetenek planlarını veriye dayalı biçimde tanımlamaktır diyoruz. Yani bu, bu yetkinlik değerlendirmesine bu gözle bakmak çok önemli.
O zaman burada şu aklıma geliyor Zuhal Hanım.
Evet.
Evrim Hanım'a da buradan gerçekten sonsuz sevgilerimi gönderiyorum. İyi ki hatırlattınız. Şu geliyor aklıma. Kurumlar nerede zorlanıyorlar? Acı noktaları neler oluyor kurumların?
Bu noktada ben, e, birkaç bir şey eklemek isterim. Aslında baktığımız zaman, e, bu yetkinlik değerlendirme sürecinde, e, genel olarak sektörlerde gördüğümüz zorlanılan noktalar şu şekilde ortaya çıkıyor. E, objektif olma konusu genellikle ilk olarak ortaya çıkan noktalarda. Buralarda modelinizi doğru kurduğunuz, sistematiği bir veriye bağladığınız ve bunu takip edebileceğiniz metriklerin herkes tarafından net olduğunu sağladığınız durumlarda, e, objektif olma konusunda yaşayacağınız noktalar, zorlanmalar en aza indiği kısımlar oluyor. E, daha sonrasında, e, ikinci bir nokta ölçüm araçlarının yeterliliği. E, burada bizim için öne çıkan nokta modelin ne kadar, e, kuruma özgün ve kurumun dinamiklerine uygun şekilde, e, modellendiği, e, kritik oluyor. Ve bu noktalarda, e, yapılan tasarım aşamasında yapılan kuruma uygun olmayan modellemeler ilerleyen süreçte değerlendirmelerde önümüze zorlanan, zorlanma noktaları olarak çıkıyor. E, bunun yanında, e, yönetici katılımı ve desteği, bu ekipler değerlendirmeleri yaparken biraz önce de konuştuk, hem öz değerlendirme hem de yönetici gözünden, kurum açısından değerlendirme noktası. Buralarda herkesin aynı hizada olması, aynı dili konuşuyor olması ve işte bu bir önceki zorlanma noktalarının ne kadar ortadan kaldırılacak şekilde sürecin dizayn ediliyor olmasıyla birlikte buralar biraz daha önem kazanıyor. E, sonuçların işe dönüşme noktası. Ne söylemek istiyoruz burada? E, değerlendirme sonrası bir aksiyon alınması gerekiyor. Bu değerlendirme bizim için sadece bir formalite değil, bunu da sonuca dönüştürebilecek aksiyonlar ve birlikte çalışma noktaları, Belki yeni yetkinliklerin ortaya çıktığı, belki var olan yetkinlikleri nasıl güçlendirebileceğimize yönelik, e, yeni eğitim planlarının destekleme noktalarının ortaya çıktığı kısımlar, e, gözümüze çarpıyor olacak. Bunların mutlaka değerlendirme sonrasında yeni bir, e, sistematik olarak ele alınıp geliştirilmesi gereken noktalar. Tüm bunlar ışığında da baktığımızda bence en, en bu değerlendirmeyi kuruma yayma, diğer entegre sistemlerle kullanabilme, e, bunun sonuçlarından yeni öğrenme noktaları yaratabilmek için en olanak sağlayan kısım da genel olarak bir dijital araç kullanımının, e, bu süreçlerde, e, devreye alınmamış olması. Manuel süreçler hem zaman alıyor hem de verimi düşüyor hem de takibi zorlaştırıyor. Burada da TalentAstra gibi çözümler bizim için fark yaratıyor.
Söylediğin şeyler gerçekten hemen hemen her firmada bizim de karşılaştığımız sorunlar Elif. Yani buralarda firmalar gerçekten zorlanıyor. Biz e, bunları nasıl aşıyoruz aslında TalentAstra ile? Ben biraz ondan da bahsetmek istiyorum burada. Özellikle e, hani doğru, e, adil bir değerlendirme yapmak çok kıymetli. E, o yüzden de mutlaka iki aşamalı bir değerlendirme yapın diyoruz tüm kullanıcılara. Neyi kastediyorum? İşte çalışan kendini de değerlendirebilir ama o, o çalışanın yetkinliklerini bir üst yöneticisi değerlendirsin ve e, onayı ise artık yetkinlik onayı, onayını ise onun bir üst yöneticisi onaylasın diyoruz. Böylece iki aşamalı bir e, değerlendirme sürecinden geçiriyoruz. Aynı zamanda TalentAstra'da biz hani bu kişi ikidir bu yetkinlikte, çünkü şunları şunları yapabiliyor, bu kişi bu yetkinlikte üçtür gibi bir değerlendirme süreci kurmuyoruz. Orada yetkinlik modeli çok önemli hale geliyor. Yetkinlikleri tanımladıktan sonra, o işte modelde seviyelendirmeyi belirledikten sonra seviye geçişlerinin olabilmesi için kişinin neleri biliyor olması lazım, hangi becerilere sahip olması gerekir ve hangi davranış göstergelerini sergiliyor olması gerekiyor. Bunları belirlediğimiz için yetkinliklerin içinde aslında değerlendirmelerde kişinin neleri yapabildiğini, hangi becerilere sahip olduğunu değerlendiriyor yöneticileri. Ve böylece kişi bunu yapabiliyor. Bu eğitimi aldı, bu beceri, bu eğitim sonunda bu bilgi kazanımlarını sağladı. Ve işte örnek veriyorum altı aydır deneyim sağlıyor bu konuyla ilgili ve bu deneyim sonunda şu becerileri edindi diyoruz. Değerlendirme sırasında tanımlıyor ya da işte bizim tanımladığımız yerden onlara bir çek atıyor bu becerilere sahip oldu diye. Sonrasında da bu davranış göstergesini şu sıklıkla gösterdi. Ee, ama işte şuralarda şu tür sorunlar da yaşadı gibi açıklamalarla aslında davranış göstergesini de betimliyor ve bu bir üst onaya çıktığı zaman Eğer bir üst onayda da bu kabul görürse arkada sistem zaten otomatik olarak kişinin yetkinlik seviyesini belirliyor. Örnek veriyorum, biz bir yetkinlik için birinci seviyeye üç aktivite tanımladık. Bir eğitim işte, iki beceri tanımladık. İşte ikinci seviyeye yine benzer şekilde ikişer üçer eğitim vesaire birkaç beceri koyduk. Üçüncü seviyeye bir iki davranış göstergesi ve bir eğitim tanımladık. Kişi, e, bunların hangilerini yapabildi? Arkada yönetici hangilerini yapabildiğini belirledikten sonra yapabildiklerine göre sistem otomatik olarak onun yetkinlik seviyesini belirliyor. Eğer ki birinci seviyede tamamlamasını beklediğimiz bir beceriyi ya da davranış göstergesini yerine getiremiyorsa kişinin seviyesini bir bile yapmıyor siz. Yani önce buradaki bu açığı tamamlaman gerekir ki yapın, e, yapabilesin bunu diyor. Mesela bir örnek vermek istiyorum yakın zamanda yaşadığımız. Bir denetim sonunda firmaya bir karne çıkıyor ve bu işte karnede çıkan aktivitelerden bir tanesi iş güvenliği ile ilgili bir aktivite ve her yetkinlik için o iş güvenliği aktivitesi her yetkinliğin birinci seviyesine ekleniyor. O, o ekleme yapıldığı anda aslında üçüncü seviyede, yani yetkinlik seviyesinde ve eğitim, eğitmen seviyesinde olan kişiler bile otomatik olarak sıfır noktasına geriledi. Neden? Çünkü birinci seviyede eksik bir aktiviteleri var onların tamamlanması gereken. O eksik aktiviteyi tamamladıkları anda yine kişilerin yetkinlik seviyesi otomatik olarak bulundukları noktaya sistem tarafından getirildi. İşte bakın ne yapıyorsunuz? Aslında herkesin hem kendini görebildiği, hem yöneticilerin daha adil ve yapılana göre bir değerlendirme yaptığı bir sistem kurmuş oluyorsunuz. Böylece işte o biraz önce Elif senin bahsetmiş olduğun pain pointlerin birçoğunu aslında dijital bir araçla yönetebilir hale geliyoruz TalentAstra sayesinde.
O zaman şöyle diyebilir miyiz? Görünmeyeni görme sanatını ortaya icra ediyoruz şu anda ve TalentAstra bunun için en kolaylaştırıcı çözümlerden bir tanesi. E, yetkinliğin her alanına, her yönüyle ele aldık yine. E, ağzınıza sağlık, e, emeklerinize sağlık gerçekten. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ee, Filiz, ben böyle unutulmaması gereken noktaları böyle nokta nokta böyle birazcık, e, üstünden geçeyim istersen, öyle kapatalım. Yetkinlik değerlendirmesi, e, sadece kimde ne eksik var demek değil aslında. E, yetkinlik değerlendirmesi kurumun güçlü yönlerini görmek, gelecek yatırımlarını planlamak, doğru kişileri doğru alanlarda geliştirmek için hayati ve hep söylüyoruz stratejik bir süreç. Eğer bu süreç, bu model, bu değerlendirme tarafı iyi kurgulanırsa yine, e, İ K'nın bütün noktalarına ve aslında organizasyonun bütün noktalarına değen bir tarafa evriliyor. İşte işe alımdan eğitime, liderlik planlamasından yedekleme stratejilerine kadar her şey bir bütünlük içinde ilerliyor aslında. Son olarak da bunu söyleyeyim.
Çok teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.